Çok oldu abi bu.
Evet arkadaşlar, Hüseyin Başkan gene veriyor coş.
Bir hafta.
Aha kuşun kanat tüyü düştü, vallahi düştü. Aha. Dört oldu. Ne oluyor lan? Herhalde canı sıkıldı. Bunun hepsinin uçurası geldi. Bakın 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 bahçede geziyor. Ne türkü mü açtın sen?
Hadi lan.
Yok daha iyi ya.
Oğuz Yılmaz dedim ben ya.
He. Aha bir tane bozdum anlattı. Hayırdır ki?
Of. Bu alıp götür onları şimdi bak. Aslanım benim.
Evet arkadaşlar, yavrular Allah'a şükür kafa kaldırmaya başladı. Beş tane yaptı. <coughs> Yok mu altı?
Ne?
Altı yedi yok mu?
Tek. Ya beş, ya üç, ya yedi, ya dokuz, ya on bir, ya on üç, ya on beş, ya on yedi. Ya tek.
Niye Hüseyin abi tek rakamlar?
Çift olmaz. Çift birbirini bozar. Kuşlar niye kanat kanada verdi birbirini bozdu derler. Vermeyecek. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol kaybedecekler birbirlerini.
Anladın mı bacanak?
Aynen doğru söylüyor lan.
Biri sağa gidecek, biri sola gidecek, biri oraya, biri buraya. Kuş öyle uçurur.
Ha, bak biri bak burada geziyor.
Posta gibi turlamayacaklar peş peşe.
Şurada.
Sürü kuşu değil.
Bir, bir, biri burada arkadaşlar. Biri şuradan çıktı. Diğeri de diğeri de.
Bak biri bu tarafta, biri şu tarafta. Bak görüyor musun?
Kuşlar toplanmıyor ki.
Bak üçlü de bir geziyor bak üçlü de görüyor musun?
Evet, üçlü bir geziyor, ikili bir olmuyor ama. Neden o neden o kuş birleşmiyor biliyor musun?
Olan yeri.
O kuş çünkü öz, bozduman tek ya şimdi orada. Zaten takılmıyor da. Sıkıntılı. Ha girdi lan gruba.
O girer çıkar. O onlar oynar öyle. Dans ederler.
Patron çıldırdı. Hop bedenek. Daha demin kuş izledik. Özel serilerden. Tevfik Can abimden hediye olan kuşumuzu tek attık. Daha çekmedim arkadaşlar size. Allah'ın izniyle çekeriz bir ara değil mi bacana?
Aynen.
İlk önce bir kendimizi doyuralım da.
Biraz daha yapsın diye on on beş gün sonra.
On güne zaten o kuş var ya, kupaya uçururum ben. <laughs>
Bir şey yapmaz ya, on on beş gün sonra çekiliyor. Şimdi neyi çekeceksin? Sen buraya çekmişsin, Gökhan Hoca'ya yollamışsın ya.
Gruba atıyorum canım. Grupta sıkıntı yok abi. Gruptaki herkes sağlam. Orada izliyor vallahi var ya, bu çakal değil arkadaşlar. Aslanım benim be usta. Bozdum alın kafa kaldırıyor. Bacanak. Oo Tevfik abi lan beşi birden kafa kaldırıyor bunların. Maşallah maşallah baba baba. Atmacanım burada da topladı dayı kendini var ya.
Bak üçü burada arkadaşlar. Üçü burada da. E diğer ikilisi nerede onu bilmiyorum. Usta kuş çıktı.
Ben açtım.
Ha. Bir de çok kuk.
Şimdi bunların çılgın zamanı. Hata yapabilirler. Düşebilirler. O yüzden
O yüzden veriyorsun. Veriyorum alttan elli sekizden ayarı diyorsun.
çiftliğini veriyorum. Hepsini hedef indirmek.
Aha attı geliyor kuşa bak ey yavrum benim. Aldı gidiyor. Hepsi aldı gidiyor bunların. Aha. Kondi. Bak. Hüseyin abi keşke benim şeydi bozdu atsaydık havaya.
Ha?
Bozdu atsaydık abi. Atacağım mı? Hatta bir kuş görsün arkadaşlar bir. Ama iyi at ha kuşumu bak. Hüseyin abi ki tekte arkadaşlar cayır cayır üçü benimki hala sıkta çıkartamadım yavru. Uy devi gamına ala yavru kaçıyor baba baba bak. Olayı anladın mı abi? Bunlar niye gitmiyor?
Nereye?
Onun arkasından. Ayıktı.
Ya hiç abi.
Evet, boz dumanlı patlayacak arkadaşlar. Şu alttaki boz dumanlı. Çevirdi, çevirmek üzere kuş. Aldı. Benimki de attı Hüseyin. Ha siktir.
Biri giri atmış ya. Ha. Tamam, bir saat, bir buçuk saat.
Arkadaşlar videoyu ben burada sonlandırıyorum. Sonlandırsak da olur artık. Heh. Alın. Görün ha. Ha, eke görün. Yeni yeni antrenman yiyen cinsten. Şurada arkadaşlar alın. Ha. Normalde sabahlar arkadaşlar Hüseyin amca geldi.
Ben ışınlandım buraya. Orada. Işınlanma oldu.
Biri aradı çünkü ses de duyuluyor ya zaten. Kuşlar da havada pataza kütede pataza kütede.
Normalde sabahlar uçurdum. Eke kuş arkadaşlar. Teke al, tekte şu anda. Sürpriz. Bakalım işte. Uçurmayınca bugün de uçurmadım. O yüzden böyle oldu. Kalktı kendi. Alışmış. Öbürkü de gök dumanın kardeşi. Bak bırakamıyor.
Hala gidiyor lan o da. <laughs>
Bırakamıyor. Ağır çekim gidiyor. Bo boz dumanlı orada bak ayırmış.
Atma canım.
Biri orada biri orada. Çek.
Üç. Harbiden ha iki tane
Bura er meydan işte. Heh. Ahmet'in Mehmet'in kuşu değil. Kendi kuşumuzu uçuruyoruz. Ne yaptıysa burada. Bırakın başkasını. Aha.
yabancı dediğimiz adam da zaten kendi birbirimiz Tevfik abim olur.
Ya, bir, ya ne olacak sanki? Biz bizeyiz burada.
Yabancı bile değil yani, o da bizden. Ortağım benim o değil mi bacana? Ortak mıyız?
Aynen hocam.
Ortak mıyız?
Çek kuşu ortak.
Ya çektirtme onu, bir şey olur ona. Yerdekileri çekin bakın arkadaşlar. Ey yavrum benim be.
Bunlar böyle yeni başlayan patada kütede patada kütede antrenman yaptığımız kuşlar arkadaşlar.
Kuyruk.
Altında bir kümes kuş var kuşların şu anda.
Kuyruksuz olan güzel ama ha. Temizden on kağıt çalışır.
Atmacanı vurdu o.
Temizden on kağıt çalışır.
kırk liraya veririm sana.
on lira.
kırk liraya sende.
on. Tevfik abi e, pazarlık yapıyor.
kırk liraya sende.
dokuz buçuğa kapatalım.
Tevfik şimdi beş yüz lira vereyim, kuşu kutuya koyun der bak görürsün.
Aynen. Üstü kalsın derim böyle.
<laughs>
Niye paranın üstü abi?
Ee.
Tevfik abi canı sağ olsun ya. Kuş olsun istedi. İstedim var mı bacanak?
Yok hocam sağ olasın.
Bu arada arkadaşlar güzel kuşu oynayan arkadaşlarımız vardır aranızda.
İyi.
Lütfen çekin videolarını kısa kısa. Birer buçuk ikişer dakika. Hem kümes tanıtın, kümesinizi tanıtın. Konum vermenize gerek yok. Sadece kümesiniz içini kuşları tanıtın. Anladınız mı arkadaşlar? Ee, uçum videosu atın. Yani giriş, gelişme, sonuç benim söylediğim gibi. Kalkış, e, sefer ve inişini. Ben de yayınlayayım arkadaşlar sizden gelenler diye adınızı soyadınızı. Bu videoyu Hüseyin Sığırcı'nın kanalına çekiyorum yazın. Abi amca bir şey demenize gerek yok. Yazın geçin. Bana atın WhatsApp'tan birer buçuk dakika ikişer dakika ben birleştirir yayınlarım. Sıkıntı yok. Biz her zaman uçuranın destekçisiyiz. Boş yapanın değil uçuranın.
Almadı lan. Doğru dedin usta.
Bu sporu seviyorum.
Aslanım benim. Bu hangisi ya?
Gök abicim bu.
Ha. Biri de o.
Bu sporu seviyoruz.
Biri de orada. Hüseyin abi bu kuşlar uzun oynar ya.
Oynarlar ya az uzun kısa işte.
Hala gidiyor la.
İyisi kötüsü. Uçuyorlar. Havada göreceğiz nasıl?
O da doğru.
Ben anlatılana değil gözümle gördüğüme bakarım. Tavsiyem de bu. Gözünüzle gördüğünüze bakın. Anlatılana bakmayın. Adam ölmüş kırk beş sene olmuş. Adam öleli bilmem kimin kuşu.
Tamam.
Adamın kemikleri sürme oldu lan rahmetlinin.
Normalde bu kuş orada patlamazdı.
Ona yapacağınız en güzel şey bir Fatiha okuyun aklınıza geldiyse. Toprağı bol olsun diye.
Arkadaşlar kuşlar çok dağınık uçuyor. Birleşince de hemen giriyorum zaten zoom'a.
kırk sekiz yaşındayım. sekiz yaşından beri kuş besliyorum. Daha o yaştan bu yana muhafaza ettiğim orijinal kuşum yok. Kapımda hep kuş vardı bak. Edemedim ki. Edemedim. Bırakın başkasının kuşunu, kendi kuşumu muhafaza edemedim.
Senin bana o de Senin bana o dediğin hani kısa bacak Araplarım var diyordun ya.
Bahsettiğim yüz sene, doksan sene.
Ya abicim yok yok şimdi yok. Ya birini atmaca alıyor başka bir erkek giriyorsun. Ya dişiye bir şey oluyor başka bir dişi giriyorsun. Bir şey oluyor yani.
Gene gürül gürülüyor işte.
Yalan söylüyorlar. Yalan. Orijinali yok. Yalan söylüyorlar. Alnını karıştırırım bak. Şu anda Türkiye genelinde iddia ediyorum. Yurt dışında belki birkaç kişi de var. Bakın buradan çok büyük paralara kazıklanarak aldıkları, aldıklarını biliyorum. on parmağa geçmez bakın. O da ya dişisidir ya erkeğidir.
Dünya gene.
kırk yıldır aynı soy. Vallahi yalan, billahi yalan. Arabam var bak orada onu ortaya koyarım. Yalan.
Şurada kötü gözüküyor araba.
Yalan. Yalanı uçurmasınlar bana. Gerçek havada ya, bırakın onu bunu.
Doğru.
Zevkini yapan çok. Ama rahmetlilerin boşuna kemiklerini sızlatmayın ya. Bilmem kimin kuşu otuz yıldır bende.
otuz yıldır ne yapmış o iş?
Ya yalan makinesi ya, yalan makinesi ya.
Yalan değil mi?
Boş verin ya.
Aha, te...
Milletin, rahmetlilerin ismini kullanarak kuş satmaya, kuş bilmem ne yapmaya çalışıyorlar. Abicim satmayın demiyoruz. Almayın demiyoruz. Biz kimsenin ekmeğinde gözümüz yok. Yalan söylemeyin. İnsanların hayallerini çalmayın ya.
Aha bak mesela Tevfik abimin Araplar on iki yıldır onda. Daha bu sene farklı bir erkek girdik ve tuttu.
Evet, evet.
Güzel de yani.
Ya daha tutmuş da değil. Bakıyoruz,
Yani
Yani daha deniyoruz.
inceliyoruz.
Güzel de çalışıyor ama.
Yani biz demiyoruz ki en iyisi bizde, en kötüsü sizde. Arkadaş en iyisi sizde olsun. Ama kendiniz görün, uçurun da görün ya. Milletin ağzıyla iş yapmayın.
Oy. Ama bacanam bir akkuyruk düşüremedi bana.
Bak yirmi metre gitti, iki taklattı.
Yeter.
Ben isterim ki on taklatsın. Ama yok, elimizdeki bu kardeşim ya, bu yavru böyle.
Bunun babası mı atıyordu?
Ama ben şunu söylüyorum. Kuş kalktığı yere insin.
Hoppa.
Gözünüzle görün. Kuş.
Hüseyin abi ortalık çok sıkıntı ha var ya.
Bir şey olmaz.
Pırıltı basalım alttan ya.
Gerek yok pırıltıya oğlum, inecek kuş buraya iner. Gidecek başka yere inerse de onu...
Hayır ondan değil ya, ben zup diyecek diye bir his geliyor içime de.
yakacağım.
Ha, olmaz, bu saatte gelmez atmaca.
İnşallah.
Başka yere inerse onu da göster. Bak demin gitti elektrik direğine kondu kuş.
Yo, gösterdim zaten.
Ha, bak şu kuşu ben çektim. Bir, daha önceki videolarında var, şu kuyruğunun ortası boş olan kuş.
Sık sık da konmadı, bina kalmadı, yalan yok.
Binaya konuyordu. Atmaca vurdu. Binaya kondu. Kuyruğunun geri kalanını da ben aldım.
Çevir lan be.
Orada çevirdiler oğlum.
Baba baba alttan baba bak, Mardin erkeğe bak senin. Şerefsiz. Ak kuyruk dişi kalk gel.
Güzel kardeşlerim, oyun kuşu besleyen arkadaşlarım. Kuş acımasız, size karşı acımasız. Niye acımasız biliyor musunuz? Sizin zamanınızı çalıyor. Sizin paranızı çalıyor. Sizin en değerli şeyinizi, çoluğunuzun çocuğunuzun vaktini çalıyor. Benim size demem o. Yoksa bana ne sizden, bana ne sizin kuşunuzdan. Zamanınızı boşa harcamayın. İyi hizmet etmeye çalışın. Bunun için de biraz acımasız olun. Önce kendi kümesinize bir girin, acımasız olun. Eleyin. Eleyin, eleyin. Milletin ağzıyla kuş beslemeyin. Kendi gözünüzle size hitap edenler. Benim çok arkadaşım var ya, kostüm kuşuna döndü. Miski, kürenk, tepeli, takkalı, çift tepe, bilmem mermeri, Yusufi.
Yok.
Bunlara döndü. Niye? Oyun kuşunu beceremedi. Ona o hitap ediyormuş. Kimisi dönek besledi. Kimisi posta. Bizim her şeye saygımız var. Kimisi köpekçi oldu. Beş, arkadaşlar bizim herkese saygımız var. Hayvanları seven. Ama elinizdeki kuş serçe, siz kartal diye iddia ediyorsunuz.
Elinizdeki kuş serçe karga diye aldı, şey kartal diye aldınız, serçe olduğunu bilmiyorsunuz. Kabullenemiyorsunuz bu gerçeği. Ben amacım, anlatmak istediğim bu. Tabii ki satabilir insanlar. Güzel insanlar da var iyi kuşlar satan. Yani kuşun ne olduğunu söyleyip kuş bu diye satan var. Sen yumurta almaya gidiyorsun, adam sana bıldırcın yumurtası veriyor. Sana çift sarılı yumurta diye sattığı bıldırcın yumurtası aslında. Eve gidiyorsun, kırıyorsun, bıldırcın yumurtası şu kadarcık bir şey. Çift sarı çıkmıyor içinden arkadaşlar. O yüzden lütfen beslediğiniz hayvanları bilin.
Aldım bunların üçü birden alıyor ya. Bu da çok takla atıyor ya.
Bak. Bak. Düştü. Tamam olabilir. Kalkar gelir şimdi. Oraya düştü.
Dedim. Bunlar hala uçuyor. Sıkıntı.
Gelir o gelir. Şimdi atlar aşağı.
Atlayacağını ben de biliyorum. Bu erkek hala kızgın ya.
Ya alt, gene yumurta da herhalde onun eşi yumurtada mı? Ne yaptı?
Bilmiyorum ki. Sen rahatlattıramadın, gitti o erkeğe. Aldı bak.
Seviyorum sporu arkadaşlar. Bu spor güzel spor. Herkes birbirine saygılı olursa güzel. Herkes birbirini düzgün eleştirebilirse güzel. Eleştiriye açık olun. Ben bazı arkadaşlara kızıyorum. Yanlış anlamayın. Neden kızdığımı da size söylüyorum. Gevşek, konuyla alakası olmayan bir yorum yapıyorlar. Saçma sapan bir şey söylüyorlar. Düzgün eleştiri yapan arkadaşlarımız da var. Seviyorum öyle insanları. Acıktın mı?
Yo, kuşlar acıktı.
Ha acıksın tamam <laughs> deriz.
Ben şöyle yapıyorum sana, yemliyim anlamında.
Ha biliyorum ya, espri yapıyorum ben de.
Ha.
Oğlum vallahi te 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 atarım.
<laughs> Telefon bende atamazsın.
Ha.
<laughs>
Yani arkadaşlar benim demem o. Biz muhabbet gırgır. Bakın ben söylüyorum her zaman. Bizim elimizde olan bu. Biz buna hizmet ediyoruz. Ben bunu göğsümü gere gere de çekiyorum, yayınlıyorum. Ha bunu ille de ben yani e, insanları şey yapmak için değil, iyiye yönelmesi için insanların. Arkadaşım tabii ki kuş satın alan çok var. Satan da çok var. Bu işin ticareti çok. Bu işten ekmek yiyen güzel kardeşlerimiz de var. Ama bu işten ekmek yiyen güzel kardeşlerimizin işini lekeleyen insanlar da var. Ben buna kızıyorum. Beni ister dinleyin, ister dinlemeyin. Ben bu kanalı muhabbetine, sohbetine kurdum. Bak benim bu arkadaşlarım, bu kardeşlerim her gün buradalar. Her gün geliyorlar. Ben de onlara gidiyorum. Teyfe'ye gittim, izledik. Oraya gittik. Gidiyoruz da. Pandemiden dolayı kümes ziyareti yapmıyoruz. Azalttık işleri, şeylerimizi. İşimiz gücümüz var Allah'a şükür.
Ama bir turne yapacağız yani arkadaşlar.
Çalışıyoruz da. Yapacağız Allah'a şükür. Ona da yapacağız. Güzel kardeşlerimiz var.
Tabi. Sırf benim için bile Ankara'ya gidilecek yani. Ben öyle diyeyim.
Ya gideriz, sıkıntı yok.
<laughs>
Trabzon'a da gideriz. Bak orada da güzel kardeşlerimiz var.
Volkan abiyle konuştuydum ben geçen.
Onlar da çağırıyorlar. Gelin abi diyorlar. Baş tacısınız. Vallahi beni var ya böyle tutarlar. Yalansa yalan desin kim var oradan tanıyan varsa. Oraya da kuş sattım. Parayla da verdiğim kuşlar da oldu. Beni onlar bile misafir eder. Niye? Biz affedersiniz it köpek olsak vallahi bize demediklerini bırakmaz insanlar.
Ya öyle selam vermiyor. Ben daha.
Ama biz insan gibi insan olduğumuza inandığımız için böyleyiz.
Ayt! Dumanlı'nın kardeşi atmaca vuran arkadaşlar. Şu ortadaki gök. Gene doldurmaya başladı namussuz.
Bak o kuşun bir kardeşini Trabzon'a verdik.
Eski. Aynen.
Ha.
Hayır. Ha aynen o.
Aynen. Dedi ki abi takla dönüşü hoşuma gitmedi dedi. Dedim ki bak o güzel kuş. İçine şüphe düşmüş arkadaşımızın. Sıkıntı değil. Vallahi bir tane daha kuş gönderdim. Bak.
Aynen.
Farklı bir kuş gönderdim. Bir tane daha gönderdim. Aynen hemen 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 bu kuşlar aynı birbiriyle.
Dur şöyle anam.
Ekstradan bir lira kuş parası almadım. Sadece yol parası gönderdi bana. Öbür kuşu göndereyim abi dedi. Kalsın kardeşim. O kuş sana benim hediyem olsun. Sürpriz o kuş dedim. O kuş da uçuracak, izleyecek bak. Arkadaş kuş bahane.
İşte.
Tanışmış olduk. Güzel bir kardeşimiz. Telefonlaştık, anlattı, etti. Ben de tamam dedim. Gönlün rahat olsun dedim. Bu. Yine İstanbul'a gönderdik. Abi çok güzel oynadı. İkisi de diş çıktı dedi. Tamam kardeşim erkeğini yollayalım. Yolladık.
Ama biz nasıl şaşırdık o kuşların ikisinde dişi olduğuna, ben hala oraya ayıkamadım.
Ya biraz kırgınlık vardı birinde. Hatta telefonda ona da söyledim.
Aynen.
Kırgınlık bizi yanılttı nasıl. Ama şimdi sağlıkları sıkıntı yok.
Bal, ba, bal kafa titrek olan değil mi o?
Evet sıkıntı yok. Şimdi sağlığı.
Bal kafa da böyleydi ama arkadaşlar. Şöyle vuruyordu kafayı. Tırrrr.
Sıkıntı yok.
Abime kurban olsun.
Ya kuş paylaşınca güzel arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. Ama yani bu işi abartmanın bir anlamı yok. Yani ben bakıyorum şöyle. Mezatlar çoğaldı bilmem ne, tamam. İşi düzgün satan çok.
Canlı ihale çok fazla ya.
Ya düzgün satan da çok, hayal satan da çok. Arkadaşlar bak kupalara kuşlar uçuyor. Görüyoruz puanlamaları. Canlı yayın yapılıyor. Canlı yayın yapan derneklere ben teşekkür ediyorum buradan. Gerçekten o insanlar kul hakkı yemiyorlar.
Erzurum mesela. Erzurum'daki abiler, amcalar.
Erzurum'da var. Bizim kupamız, Antalya'mızın kupası. Yani birkaç kupa daha var o şekilde. Arkadaşlar çeken arkadaşlarımız e, gerçekten helal hoş olsun. Adam internetini harcıyor bunun için. Zamanını harcıyor. Gidiyor puanlıyor. Adaletli bir şekilde. Haksızlık olmuyor. Kuş böyle olmalı. İyiye çıkmalı herkes. İyiye hizmet etmeli. Bizim amacımız bu.
Bence de. Aynen. Ustacığım istersen şey yapalım, ben yemlim.
Sen kuşları yemlemeye geç. Ee, o da kalkacak zaten. İnecek altta bir yem görürse, pırıltı görürse iner o da hemen gelir.
Şurada arkadaşlar o da şuraya kondu.
Kalmaz orada. Ee, çevir kamerayı, arkadaşlara veda edelim. Arkadaşlar işiniz gücünüz rast gelsin. Yanlış anlamayın. Ben böyle konuşuyorum. Bazıları bana kızıyor. Ama gerçekten bana hak veren arkadaş da çok. Lütfen bunu yorumlarda belirtin altta. Sizin de bana bu konuda e, destek olduğunuzu ya da ben yanlış konuşuyorsam yanlış deyin. E, konuşalım, tartışalım ya, yazın altına.
Kapanışta şöyle güzelce yemek yapalım da ustam. Yürü lan.
Ya, yazın altına arkadaşlar. E, normalde bu kuşlar böyle uçmaz. Ben hava karardı diye uçurdum. Bunu da belirteyim, dipnot geçeyim.
Bugün bir yerde gezmeye gittiydik.
Tekte olan kuşlar var arasında. Bundan önce Tevfik'in kümesinde çekim yaptım. O videoyu da yayınlayacağım. Birkaç kuşunu çektik.
Yani yetişmedi kuşlar da uçurdum. Dün de uçurmadım çünkü. Bugün öyle kaldırdım kanatlarını açsınlar diye.
Aynen.
Kendinize çok iyi bakın. Lütfen yorum bölümüne siz de duygularınızı, düşüncelerinizi kısa bir şekilde anlatın, paylaşın. Ben de hak vereyim ya da haksızsınız ya da konuyu tartışalım arkadaşlar. Benim fikrim bu. Hepinizi seviyorum. Herkese saygı duyuyorum. Küçük büyük fark etmez. Hayvanları seven insanın her zaman yanındayım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.